Tabii Türkiye ve Bulgaristan özellikle orta koridor üzerinde Uzak Asya'dan Uzak Batı'ya kadar uzanan bir koridorda çok önemli bir iki ülke. Özellikle karayolunda bu mevcut kapasitenin artırılması ve bunun yanında diğer ulaşım koridorlarının da aktif halde kullanılması için önemli görüşmeler yaptık. Üretimin ve tüketimin artmasıyla lojistik koridorların önemi daha da artmakta. O yüzden bu ticari koridorların aktif bir şekilde kapasitesini ve konforunu artıracak şekilde işbirliği yapmamız çok kıymetli. Artık bundan sonra ilişkilerimiz daha da sık olacak ve yaşayabileceğimiz ve yaşadığımız sorunların kısa sürede atlatılması ve koridorlardaki bu kapasitenin ve konforun, güvenliğin artırılması konusunda hemfikir olduk.